Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Evet sevgili izleyenler, Davetsiz Misafir'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz diyelim. Ben Aybike Akkaya. Bugün neredeyiz? Bugün Gaziantep'teyiz. Aslında hem rahatlamak hem de masaj ihtiyacınızı gidermek için çok güzel bir işletmede diyebiliriz ve yanımızda işletme sorumlusu İbrahim Bey var. Efendim hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Bizleri davet ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben size teşekkür ederim. Ee, çok çok şükür iyiyiz.
Nasılsınız diyelim, iyi misiniz?
Siz de e, Antep'e geldiniz. Ee, çok mutlu olduk.
<laughs> Bizler de.
Buraya ağırlamaktan. Evet.
Bizler de çok mutlu olduk efendim. Kısaca sizleri bir tanıyalım. İbrahim Bey kimdir?
Ee, İbrahim Yıldız, e, Antepliyim. E, iki bin on bir yılında bu işe e, heves olduğu için yapmak istedim. Antalya'ya gittim, eğitim aldım. E, iki üç yıl otelde çalıştıktan sonra kendimi geliştirdim. Antep'e geldim. E, burada e, otellere girmek istedim, olmayınca daha sonra kendi iş yerimi açtım. Ailelerin geldiği bir yer. E, temiz, hijyenik, güzel bir işletmemiz var.
Evet, işletmeyi de tanımak istiyoruz aslında, sevgili izleyenlerimize de seslenelim burada. Hem yurt dışından izleniyoruz hem de yurt içinden. Buraya yurt dışından gelen müşterilerimiz de oluyor. Ona da değineceğiz şimdi. Peki efendim, e, neden böyle bir sektörü tercih ettiniz? Gaziantep'te böyle bir açıklık mı vardı?
Ya tabii öyle bir önceden otellerde oluyordu. Bu kadar masaj salonu olmuyordu. E, her zaman yaşım şu an otuz dokuz. dört ay sonra kırk yaşına gireceğim. E, yaptığım her işi severek yaparım. Yani bu işi de sevdiğim için e, böyle bir şey yapmak istedim. Gelen müşterimizi güzel bir şekilde ağırlıyoruz. Hani Antep'te e, Florya masaj dediğiniz zaman bu bizim için e, güzel bir şey oluyor. Yani herkes gönül rahatlığıyla geliyor buraya eşi dostuyla.
Harika.
E, aynen bu şekilde.
Harika. Evet, aslında sıcak bir karşılamayla da bizler karşılaştık diyelim. Bakalım müşterileri burada neler bekliyor? Ne tür masajlar yapıyoruz efendim burada? En çok ne için buraya geliyorlar?
E, öncelikle çalışma saatlerimiz sabah on birde başlıyor seanslarımız. Akşam saat sekize kadar son seans alıyoruz. beş tane e, seans odamız var. Odada banyo bölümümüz var. Müşterimiz gelir randevu saatinde. Sıcak soğuk ikramlarımız olur. Ondan sonra odaları alırız. Sırasıyla fizyoterapistlerimiz girer. Masaj, köpük duş sıralı bir şekilde. Masaj sonrası da tekrar ikramlarımız olur. Ondan sonra ödeme yaparlar bu şekilde.
Peki masajlardan bahsedelim. Burada mix masaj var, sultan masaj var.
Tabii.
Bu masajlar nedir? Neye göre yapılıyor? Kimler tercih ediyor?
Ee, şöyle, öncelikle masaj sürelerimizin hepsi kırk beş dakika. on beş dakika köpük duş yapılıyor. Toplam bir saat sürüyor. Klasik masaj, herkesin e, çoğunlukla yaptırdığı bir masaj türü. Yağlı bir masaj. Mix masaj da klasikle aynı ama yağlı masaj taktikleri farklı. Hani kız e, fizyoterapist bu sefer parmak ucunu değil de avuç içi kollarla yapıyor. Rahatlatıcı bir masaj türü. E, aroma masajımız meyveli kremlerle yapılıyor.
E, onun farklı. Yani müşteri e, aroma istiyor, medikal istiyor, e, rahatlığına göre istiyorlar.
Peki bu aroma dediğimiz meyve aromalarını sizler kendiniz mi üretiyorsunuz?
Tabii tabii yok. E, özel kimyacılarımız oluyor.
Ne gibi meyveler var?
Çilekli, şeftali, kavun, muz, süt, lavanta. Masaj esnası, masajı da güzel oluyor. E, çilekli kokuyorsun böyle.
Ay çok güzel.
Aynen yani gelen e, herkes çok memnun kalıyor.
Harika. Peki diğer masajlarımızda neler var?
Diğer masajımız mesela e, Sultan kaldı.
Devam edelim.
Sultan masajı iki fizyoterapist karşılıklı yapılıyor. İki masözün aynı anda yaptığı hareket. E, harem masajına da üç kız giriyor. Böyle çok stresli, işi yorgun olan, e, yola gidip gelenler onu tercih ediyorlar. Masa başı iş yapanlar medikalı tercih ediyor. Ne bileyim bu şekil masa çeşitlerimiz oluyor.
Çünkü aslında masaj, masa başında çalışan insanların aslında boyun düzleşmesi gibi hastalıkları da oluyor.
Tabii.
Bu noktada şunu sormak istiyorum. Hangi hastalıkları, e, aslında burada tedavi ediyoruz da diyebilirim ya da tedavi sürecine yardımcı oluyor?
Yani bel fıtığı, evet, bel fıtığı, boyun fıtığı, boyun düzleşmesi, e, ondan sonra ayrıyeten hacamat, bel fıtığı, boyun fıtığı, sülük tedavisi yapıyoruz. Baş ağrısı, sinüzit, migren için sülük tedavisi, hacamat yapıyoruz.
Evet, hacamat da var. Sülük tedavisi de var.
Evet.
Peki bunlar neye geliyor efendim? Bu aralar çünkü biliyorsunuz hacamat çok önemli olmaya başladı gündemimizde.
Ee, tabii tabii. Yani bir iki yıl sonra Türkiye'nin gündeminde olacak hacamat. Daha önce de e, yasaklanmış galiba. Tabii herkes hacamat yapıyor ama işi bilen, eğitimini alan, belgesi olan kişiye yaptırmak e, daha uygun.
Siz de bunun eğitimini aldınız, hacamat eğitimini.
Tabii tabii eğitimini aldık. Evet.
Harika.
Yani e, aileler geliyor, hacamatın altın günleri oluyor. Gününe göre, duasına göre yapıyoruz.
Günü ve duası da var.
Günü, günü var, duası var. Ondan sonra hijyenik olması, eldiven kullanıyoruz. Kullandığımız hacamat kupası kullanıp e, çöpe atılır. Hani bazı yerler oluyor, tekrar bir daha yıkanıp kullanıyor ama bizde öyle bir şey yoktur. Bizim için memnuniyet çok önemli, hijyenik tabii.
Hijyen çok önemli. Çünkü biliyorsunuz aslında tenle ilgileniyoruz burada, vücutla ilgileniyoruz ve birebir aslında birlikteyiz.
Tabii tabii, evet. Çünkü dokuz bine yakın müşteri potansiyelimiz var. Ee, gelen her müşteriye beş müşteri gözünden bakıyoruz. Çünkü memnun kalırsa çevresi vardır.
Tabii ki.
E bugün Antep'in emniyetinden belediye memuru, iş adamı, aileleri, e, birçok sektör buraya geliyor. Ruhsatlı olması, temiz hijyenik olması, hürmet ikram, fiyatımızın uygun olması tercih ediliyoruz. Bu da bizi e, mutlu ediyor.
Evet, evet. Harika. Aslında o zaman ekonomiye göre herkese uygun bir masaj sistemi veriyorsunuz burada.
Tabii tabii. Tabii. Fabrika işçisi de gelebilir. E, iş adamı da gelebiliyor ki gelenleri de güzel bir şekilde ağırlıyoruz.
Harika, harika efendim. Peki burada aslında hacamat altın gününden bahsettik. Demek ki burada organizasyonlar da oluyor.
Evet. Tabii tabii.
Burada kadınlar da erkekler de aynı şekilde gelebiliyorlar.
Geçen e, Şubat ayında Hacamat'ın altın günüydü.
Ne gibi şeyler var?
Bir altmışa yakın aile e, ağırladık burada. Bayanlara zaten e, bayan arkadaşımız yapıyor, erkeklere ben yapıyorum.
yedi tane bayan e, fizyoterapistimiz var. Onlar da masaj çeşitlerini yapıyor.
Harika. Yani toplu organizasyonlarda sizlere ulaşıp burada e, aynı şekilde sizlerle.
Evet. Tabii tabii. Aynen. Randevu sistemli çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde.
Peki randevuyu nasıl alabiliyorlar? Şu anda doluluk oranlarımız var mı?
Şu an e, randevularımızdan e, saat altı ve yedi, sekiz seansımız boş şu an. Saat dörtten beşten sonra yoğunluk olduğu için e, memur kısmı dörtte beşte işe çıktığı zaman randevu alıyor. E, fabrika işçisi mesela gece işe gidecek, öğlen arası randevu alıyor. Bu şekil. on birde başlıyor, akşam sekize kadar.
on birden akşam sekize kadar.
Aynen.
Haftada kaç gün faaliyettesiniz?
sekizde haftanın beş günü e, sabah on bir, akşam sekiz.
Sabah.
Son seans. Cumartesi günleri sabah on bir, gece on bire kadar. Pazar günleri de üç pazar açık oluyor. Bir pazar kapalı oluyor. Bizim de dinlenme vaktimiz oluyor.
Tabii ki, tabii ki, evet.
Evet.
Aslında burası sevgili izleyenler bir aile işletmesi de diyebiliriz. Çünkü buraya geldiğinizde kahveleriniz de hazır olmuş oluyor ve bunun için herhangi bir ücret ödemiyorsunuz aslında. O yüzden hem insanlar rahatlıyor hem de bütçelerine göre burada masajlarını e, alabiliyorlar, böyle bir hizmette bulunabiliyorlar diyelim. Peki efendim, sosyal medya hesabı kullanıyor musunuz?
Tabii.
E, nerede ulaşabilirler sizlere?
Yani e, Google'da Florya Masaj yazdığı zaman, Instagram'da Florya Masaj yazdığı zaman bize her e, şekilde ulaşıyorlar. Konum bilgimiz var, telefonumuz var, işleriyle, e, iş yerimizle ilgili, salonumuzla ilgili birçok tanıtım videoları var. Oradan ulaşabilirler.
Peki Gaziantep'in şu an neresindeyiz? Merkezinde miyiz? E, nerede bulacaklar?
Gaziantep Çarşı merkezdeyiz. E, yani herkesin gelebileceği bir yer. Zaten gelmeden önce de konumu açıyorlar, arıyorlar. Çok rahat bir şekilde geliyorlar.
Süper. Peki kaç kişilik bir ekip var? Fizyoterapistlerden bahsettik. Buradaki ekip arkadaşlarınız, e, onlar da eğitimleri aldılar değil mi?
Evet. Tabii tabii hepsi.
Kaç kişisiniz?
E, toplamda şu an yedi kişi. E, benle arkadaşımla beraber toplam sekiz dokuz kişi oluyoruz. Bu şekil.
Harika.
Evet.
Peki hedefleriniz neler diyelim ve sonrasında noktalayalım istiyorum röportajımızı.
Evet.
Florya nereye doğru evrilecek?
Ya Florya hani herkes tarafından takdir edilen bir masaj salonu. Ee, yani a- e, müşterimiz ben eşim dostumu gönül rahatlığıyla getirebileceğim bir yer diyor. Yani bu bizim için gerçekten e, gurur verici bir şey.
Çok güzel. Az önce de söylediniz zaten.
Aynen.
Bir müşteri demek beş müşteri demek.
Tabii tabii.
Bu şekilde size öneriyorlar.
Yani şu an e, şirket telefonumuzda sekiz bin üç yüze yakın müşteri potansiyelimiz kayıtlı. Yani bir durum yapıyoruz, üç bin dört bin kişi görüyor. E, günlük de zaten e, dört yüz beş, dört yüz beş yüz kişi telefonumuzu arıyor. Bunların içinde zaten ancak otuz kırk kişiyi alabiliyoruz.
otuz kırk kişi de gelmiş oluyor günde.
Aynen. Tabii.
Evet efendim, son olarak burada izleyicilerimize söylemek istedikleriniz var mı? Onları da ekleyip röportajımızı sonlandıralım istiyorum.
Yani e, Antep'te olan veya Antep dışında olan yolu düşen herkesi bekleriz.
Evet.
Çayımız kahvemiz hazır.
Aslında yurt dışından da çünkü müşterileriniz var.
Tabii tabii. Yani e, Japon, Çinli müşterimiz sürekli geliyor. E, gurbetçi vatandaşlarımız yaz döneminde izine geldikleri zaman tercih ediyorlar burayı.
Yani güzel oluyor. E, herkesi bekleriz.
Evet efendim. Teşekkür ederiz röportajınız için İbrahim Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, Davetsiz Misafir'in bu bölümünde Gaziantep'teydik. Bizler burada hem masaj konuştuk, hem güvenilir hem de hijyenik bir masajdan bahsettik aslında. Çünkü Gaziantep'te e, tek diyebiliriz bunun için aslında. Sizler de eğer yolunuz Gaziantep'e düşerse, eğer sizler de biraz rahatlamak, biraz e, üzerinizdeki bu çalışma yükünü hafifletmek isterseniz sizler de burayı tercih edebilirsiniz diyelim.
Evet.
Bizlerden bugünlük bu kadar. İbrahim Beylere teşekkür ederiz. Burada röportajımız noktalanıyor. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın.